Sansür yasasına hayır.
Hayır.
Bu gençlerin talebi. Ben bu meclisin üyesiyim.
Bir saniye. Bir saniye.
İstediğimi söyleyebilirim. Hayır.
Oturun lütfen. Oturun.
Hayır abi karşı böyle şey olmaz.
Lütfen. Müdahale edeceğiz.
Böyle şey olmaz. Ya Allah Allah.
Arkadaşlar.
Sansürsüz ya istediğimi Allah Allah, burası milletin meclis.
Faruk Bey.
Hayır yapamazsın. Hayır. Hayır alamazsın. Ne oluyor ya? Hayır, ne münasebet.
Arkadaşlar.
Ne münasebet. İstediğimi gösteririm, istediğimi göstermem. Size ne oluyor?
Meclise ara veriyorum. 5 dakika ara veriyorum.
Ya geç kardeşim geç. Ha, merhaba arkadaşlar, şu an meclisteyiz. Ben meclis kürsüsündeyim bakın. Meclis kürsüsünde sansür yasasına hayır dedim ben. Ve AK Partili meclis üyeleri, bakın AK Partili meclis üyeleri geldiler buradan benim kartonumu almaya çalıştılar. Şu anda meclise ara verildi. Madem ara verildi biz de buradan yayınımızı yaparız. Buradan çığlığımızı anlatırız. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Biz burada mecliste seçilmiş meclis üyesiyiz. Bakın arkadaşlar bakın. Sansür yasasına hayır. Bizim demokratik hakkımıza, bunu seslendirmemize tahammülü olmayanlar nasıl bu ülkeye demokrasiyi getirecekler? İmkan ve ihtimali yok. Ben gerçekten ülkem adına çok üzülüyorum. Şu bir tane sansür yasasına hayır hashtagine dayanamayan maalesef insanlar var. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar görüyorsunuz. Canlı yayın yapıyor. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Sakin ol. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buyurun. Buyurun. Buyurun, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Mikrofonu vuruyor. Alın bunu her yerde paylaşın.